Motorizm kanalından herkese selamlar, hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bayağıdır video atmıyoruz. Uzun zamandır biliyorsunuz. Ama bu videoyu atmamda vesile olan bir kardeşimiz var. Instagram'dan bana bir şey yazmış. Abi motor aldım, motorun A B S'si devreye girmedi. Arkadan çarptım adama. İşte bunu yetkili servise mi götüreyim falan diye. Hani motorun A B S'si devreye girmemiş yazmış. A B S ile alakalı bilinmeyen ve yanlış bilinen bazı konulara değineceğiz bugün. Onlara değinmeden de e, videoya like, yorum atmayı unutmayın. Her like, her yorum e, bir destek yani sonuçta. E, desteğinizi de esirgemeyin. Onun haricinde sormak istediğiniz sorular olursa da onları yorumlar kısmında belirtin ki bunları cevaplayacağım. Yani e, aklınıza takılan soruları sorabilirsiniz. Ya bu illa motorla A B S ile alakalı değil. Yani motorla alakalı değil derken yani <laughs> A B S ile alakalı değil. Bu genelde sorular motorla alakalı olursa daha iyi olur. Yani evli misin, bekar mısın, kaç yaşındasın, nerelisin tarzında sorular. O tarz sorulara gerek yok. Ayna benim biraz gevşemiş. Ee, onu biraz şey yapacağız. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar, like ve yorumlarınızı attıysanız ki attığınızı düşünüyorum. Geçelim şu muhabbete. Şimdi yanlış bilinen şöyle bir olay var. Bazı arkadaşlar A B S'nin tamam motoru ya da herhangi bir aracı sıktığın zaman böyle anında durdurduğuna inanlı, inanıyor. Yani ya da durdurduğuna yaradığını sanıyor. A B S ani bir frenlemede ya da A B S hani fren mesafesini kısaltan, işte A B S durduran bir şey değildir arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Yani bir kere e, ilk bilmeniz gereken olay şu: A B S e, aracı fren yaptığınızda ani bir şekilde aracı durdurmanıza yarayan bir şey değil. A B S'nin amacı arkadaşlar, özellikle motosikletlerde ani bir fren yaptığınızda ve sert bir şekilde sıktığınızda tekerin kilitlenmesini önlemesi ve sizin kaza yapmanızı engellemesi. Yani teker kilitlenirse ne olur? Motor kayar ya da ne bileyim işte ee, savrulur, düşersiniz. Şimdi A B S'ye sıktığınız zaman A B S şunu yapıyor. A B S'nin belli bir hız ve üzerinde arkadaşlar bir anda hani e, sıktınız, motor normalde hani kilitlenecek bir seviyeye geldi. Şimdi sensörler ölçüyor. Aa diyor, teker diyor kilitleniyor abi. Tamam mı? Teker diyor kilitleniyor. Ben diyor kaliperleri diyor fren merkezini tekrardan biraz açayım. Teker kilitlenmesin, bu arkadaş da diyor düşmesin.
Anladınız mı? Yani böyle geldin, freni sıktın ya pat diye. Böyle tak diye duramazsın zaten arkadaşlar. A B S'li motorda gelip de şu aracın arkasında pat diye sıkarsan A B S'yi duramazsın ve o arkadaşın söylediği gibi gelir o arabayı arkadan pat diye indirirsin. Neden? Çünkü A B S devreye gireceği için sizi tam durma noktasında tekrardan kaliperler fren sistemini açıp hani kitlemeyi önlüyor ya, o devreye gireceği için dolayısıyla da ne olacak arkadaşlar? Motor tekrardan tam durma evresinden sonra tekrardan hareket etmeye başlayacak ve siz o aracı arkadan giydireceksiniz. Yani demek istediğim şu arkadaşlar, bakın tekrardan söylüyorum. A B S e, durdurma ya da ne bileyim işte ani fren yapmada A B S durdurmaya yarayan bir şey değil. A B S'nin giden tekerleği, tamam mı, kilitlenmesini önlemesi ve oluşabilecek kazaların önüne geçmesini engelleyen bir sistem. A B S anti-blocking sistem diyorlar zaten buna. Tamam mı? O yüzden hani A B S motoru durduruyor, A B S işte benim motorumu nasıl durdurmaz gibi şeyleri düşünmeyin. Yani artık öğrendiğinizi varsayıyorum ki zaten ben bununla alakalı A B S'li motor nedir, A B S nedir, e, fren kullanmak nedir ki onu zaten e, videonun üst kısmında ya da videonun sonunda önerilen videolarda ekleyeceğim. Hani oradan tamamen izleyebilirsiniz. Anlattığım gibi arkadaşlar, A B S e, hani motoru durdurmaya yarayan bir şey değil. Yani aracı durdurmaya yarayan bir şey değil. Tekerin kilitlenmesini yarayan, e, te-, kilitlenmesini önlemeye yarayan bir e, sistem. Ha, şöyle bir şey sorabilirsiniz bana. E, A B S'li motor var. Şimdi ön teker A B S, arka teker A B S. Bir de ön teker A B S, arka teker normal fren sistemi. Yani C B S fren sistemi olan motorlar var. Hangisini önerirsin dersen ben bu tarz motorları öneririm. Yani ön teker A B S, arka teker e, C B S fren sistemi, yani normal fren sistemi. Neden bunu öneririm arkadaşlar? Diyelim ki hani ani de, ani bir durmanız gereken bir nokta olduğunda hani A B S'ye işte böyle hani tam bu aşamada sıktığında hani motor devam edecek ve siz o araca vuracaksınız ama ön teker A B S, arka teker normal fren olduğunda arkadaşlar, ön frenle birlikte arka freni de sıktığınız zaman arka fren bırakmayacağı için aynı zamanda işte o e, çarpışmanın önüne geçmiş oluyorsunuz. Tabii bunu e, kullanmak için biraz pratik yapmak gerekiyor. Zaten hani yüksek hızlarda hani motora e, arka frenin çok böyle bir etkisi olmuyor. Yani zaten motosikleti ben her zaman söylerim, yüzde yetmiş durduran ön frendir arkadaşlar. Dolayısıyla hani hem ön fren hem arka fren kombinesini yaptığınız zaman da e, bu sefer hani istediğiniz yerde size durma olasılığı sağlar. Dolayısıyla da e, bu konuyu bu şekilde özetleyelim.
Mesela ben e, A B S'li motor kullanmıyorum şu an. E, dolayısıyla e, A B S'li motoru da açıkçası çok seven bir insan değilim. Neden değilim? E, şimdi eğer acemi bir şoförseniz ya da motosiklete yeni başladıysanız A B S sizin için bir avantaj. E, dolayısıyla hani bu sizi birçok kazalardan koruyor. Ama işte e, bizim gibi işte usta hani motosiklet kullanıcıları diyelim. Hani A B S'li motora çok böyle ısınamıyoruz nedense ya. Çünkü biz frene bastığımız yerde durmak istiyoruz. Dolayısıyla hani A B S'nin amacı arka tekeri e, kitlemek, kaymasını önlemek ya. Biz zaten bunu bir şekilde kontrol ediyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla e, hani benim görüşüm bu. Yani ben e, eğer hani ileride <laughs> durumlar biraz kötü de hani diyelim ki e, motoru yükselttiğim zaman ya da şey yaptığım zaman, yani yükselttiğim zaman derken hani yeni bir motor alacağım zaman özellikle ön teker hani A B S, arka tekerin e, C B S e, ya da işte normal fren sistemi olmasına dikkat ederim. Yani böyle bir motosiklet almayı şey yaparım. Hatta gerekirse hani diğer motor zaten çoğu güncel yeni motorlarda da A B S açma kapama hani e, tuşu var zaten. A B S'yi istediğiniz zaman açıp kapatabiliyorsunuz. E, genellikle de A B S'yi e, kapatırım. Ha, A B S mesela yağmurlu havalarda ya da ne bileyim işte virajlarda sizlere bayağı bir etki sağlayacak ama hani A B S tek başına da kurtarıcı bir şey değil arkadaşlar. Bunun için tecrübe de gerekiyor. Aklınızda bulunsun. O yüzden söylüyorum. Hani e, siz A B S'li bir motora binip de ya bu nerede frene bassam pat diye beni durduracak diye düşünmeyin. A B S öyle bir şey değil. A B S e, sizin kayıp düşmenizi engellemek için hani tekeri bir anda kitlememeye yarayan e, bir sistem. O yüzden de bol bol pratik yapın. E, eğer e, arka tekerinizde A B S yoksa e, hızlanıp e, ön fren ve arka fren bol bol bunları çalışın, pratik yapın bol bol. E, dolayısıyla da kendinizi zaten geliştirmiş olacaksınız. Ve e, bu safsatayı da e, kafanızdan çıkartın. Aa, şimdi ne öğrendiniz? Demek ki A B S durdurmuyormuş arkadaşlar. A B S sizin durmanıza yarayan değil. A B S sizin düşmenizi engelleyen bir fren sistemi olduğunu öğrendiniz. Dolayısıyla da artık bu bilgiler işinize yarar diye düşünüyorum. Daha çok videolar gelecek. Yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Sizlerin yapmış olduğunuz her bir yorum, her bir beğeni bana bir destek. Bu arada iki kişi de katıldan abone olmuşlar. Onlara da çok teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. Yani ben katıla özel bir şey yapmadım ama zaten katılı da çok cüzi bir miktarda ayarlamıştım.
Sağ olsun iki tane arkadaşımız, abimiz, ablamız ya da kardeşimiz, ne diyelim bilmiyorum ama katılla, katılmışlar abone olaraktan. Yani kendi, kendilerince destek vermişler. Ben de onlara çok teşekkür ediyorum. Bu arada iki bin aboneyi de geçmişiz. Abonelerime de ayrı bir teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, İnşallah sizlerle çok daha güzel abonelere e, ulaşacağız. Kanalımızı daha da güzel yerlere getireceğiz. Yani bol bol içerikler gelecek. Yeter ki siz takip etmeyi, yorum yapmayı e, unutmayın. Mesela bu videonun altına e, merak ettiğiniz soruları yazabilirsiniz. Onları da gönülden geldiği gibi cevaplarım arkadaşlar. Evet, güzel bir vlog olmuştur inşallah sizler için. Ee, burası da bayağı bir abi Şirinevler trafiği de sıkıntılı yani. Başka bir videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili dostlar. Görüşürüz.